Merhabalar, en büyük hayaliniz nedir?
Yani şu an telefonum bayağı kasıyor aslında. Ondan yeni bir telefon alsanız çok mutlu olurum.
Telefonu kasıyor.
Evet.
Beni Instagram'dan takip ediyor musun peki?
Evet ediyordum. Sizi gördüm aslında içeriklerinizi.
Şaka yapıyorsun.
Evet evet.
Çok iyi. Görebilir miyiz? Evet, takip ediyor arkadaşlar. O zaman senin için bir an önce hazırlıklara başlayalım.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle geçelim hızlıca. Evet arkadaşlar, takipçimiz şu anda stüdyoda bizleri bekliyor. Biz de kendisi için telefon bakmaya geldik. Şöyle bir on yedi Pro Max lansman rengini alıyoruz. Fiyatı yüz yirmi bin T L. O zaman kasaya geçelim. Evet arkadaşlar, kasaya geldik şu an. Ödemeyi yapıyoruz. Telefonu aldık. Takipçimize birazdan sürpriz yapacağız. Görünce çok mutlu olacak, geçelim. Evet Aliye, hazır mısın?
Gerçekten aldınız mı?
Evet, bizi takip ettiğin için bu telefon artık senin.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten yani bayağı büyük bir hayalim gerçekleşmiş oldu.
Rica ederim. Şöyle güle güle kullan.
Çok teşekkür ederim.
Ee, nasıl, mutlu oldun mu?
Evet, çok mutlu oldum. Gerçekten sizi takip ettiğim için yani bayağı mutluyum. Sizi takip etmek en doğru karar olabilir.
Teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal. Merhabalar, en büyük hayaliniz nedir?
Çocukluktan beri almak istediğim motorun sahibi olmak abi.
Beni Instagram'dan takip ediyor musun peki?
Abi birkaç kere karşıma çıktın. Ta- Gerçekten abi.
Gerçekten mi?
Abi,
Evet, takip ediyor arkadaşlar. Gösterelim mi? O zaman senin için bir an önce hazırlıklara başlayalım.
Ne zamandır hayalinde bu motor sahibi olmak?
abi çocukluktan beri hayalim ya.
Bizi ne zamandır takip ediyorsun?
Abi bir seneye geçti.
O zaman hadi galeriye geçelim.
Geçelim abi.
Evet arkadaşlar, takipçimiz şu anda stüdyoda bizleri bekliyor. Biz de motoru almak üzere galeriye geldik.
Konuştuğumuz üzere motorunuzu hazırladık.
Evet.
İstediğiniz gibi burada.
Çok şık bu arada. Çok güzel bir motor. Takipçimiz de görünce çok mutlu olacak.
Hayal sahibi olan insanların hayallerini gerçekleştiriyorsunuz. Takip ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Destekçiniziz her zaman.
Ödeme kısmını, muhasebe kısmını hallettik, kontrol ettiniz mi?
Evet ettik. Anahtarınızı teslim edeyim.
Çok sağ olun. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
İşte hayalindeki motor Ömerciğim.
Abi gerçekten veriyor musunuz ya?
Evet, senin olacak bu motor.
Harbi mi ya?
Bizi takip ettiğin için bu motor artık senin.
İnanamıyorum artık abi ya. Binebilir miyim?
E, tabii ki.
Çok
Kardeşim nasıl, veriyor muymuşuz gerçekten?
veriyor musunuz abi? Hayallerimi gerçekleştirdiniz abi.
Güle güle kullan.
Bu arada bizi takip eden, en çok yorum atan şanslı kişiye de iPhone on yedi Pro Max hediye ediyoruz. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Hepinize merhabalar canlarım benim. Bugün Gürcistan Batum'dayız. kırk dördüncü kattayız ama en önemlisi sizlere iPhone on yedi Pro Max hediye edeceğim. Çok güzel bir vlog olacak. Hiç bekletmeden otelimizden çıkalım. Size hediyemizi alalım. Otelimizden çıktık, eşyalarımızı aldık. Şimdi arabaya geçeceğiz, gidiyoruz bakalım.
Merhaba.
Merhaba.
Aylık ne kadar kira ediyorsun?
Ahmet, ne işin var senin burada?
<laughs> Hayta Musti.
İstihbarat mısınız ya?
<laughs> Seni burada da bulduk kardeşim.
Evet, güzel buldun.
Peki bize evini gösterebilir misin?
Evimi gösteremem ama şu anda iPhone on yedi Pro Max almaya gidiyorum.
E, süpermiş.
Senin ve benim takipçilerime güzel bir sürpriz yapabiliriz.
Harika olur. O zaman gidelim mi? Çok bekletmeyelim.
Gidelim abi, şu an şokum şokum şokum. Gidelim bakalım o zaman. Arabaya atlayalım.
Olur. Senin mi?
Hadi gidelim. Sen tek mi geldin?
Çok güzelmiş bu arada.
Tek mi geldin?
Tek geldim, evet.
<laughs> Hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim.
İlk A V M'mize geldik.
Hadi bakalım girelim. Ee, nasipse iki takipçimize özel iPhone on yedi Pro Max. Doğru mu Haytacığım?
Evet. bir terabayt bir de iki yüz elli altı gigabayt mı alalım?
<clears throat> Evet, Hayta alıyordu.
Böyle arada fark olsun. Heh.
Hayta Musti alıyordu. Ben de dayanamadım.
<laughs>
Dedim ki benim neyim eksik? Ben de bir takipçime özel iPhone yedi Pro Max alayım dedim.
Doğru. İyi yaptın. Şimdi A V M'mize giriş yapıyoruz. Genelde olmuyormuş.
Hadi bakalım.
eSIM muhabbeti varmış. Doğru mu?
Aa, evet, ben de gel, e, gelmeden önce bir onu araştırdım aslında.
Ama eSIM almayacağız değil mi biz?
Baktım. eSIM almayacağız. Takipçimizin elinde dört ay sonra kapanmasın.
<laughs> Elde patlamasın diyorsun. Onu düşünüyorsun. İyi yaptık.
Kesinlikle bir iyilik yapıyoruz, tam olsun.
Şimdi burada e, böyle bir marka var, Zoomer diye. Bir de iOS diye bir marka var.
Evet.
Biz e, Apple'ın kendi garantili yeri varmış.
Garantili mutlaka. Tabii tabii tabii.
Yani buraya da bakalım dedik. Çünkü lansman rengini alacağız.
Türkiye garantili.
Turuncu rengini alacağız.
Turuncu alalım, lansman alalım. İki tane şık takipçimize özel.
Yani güzel olsun.
Ee,
O yüzden e, hemen gitmeyelim oraya, değil mi?
hemen gitmeyelim. Bir de merak edenler çok var. Ee, fiyat kıyaslamaları hakkında da bilgiler paylaşalım bence bu videoda.
Ha. Ha, fiyat kıyaslaması. Lari cinsinde değil mi? Lari T L cinsinde bir bakalım onlara.
Evet, evet, evet. Ee, hem faydası da olur. Ee, hiç bekletmeyelim, bakalım fiyatları.
Hadi o zaman hiç bekletmeden geçelim.
Evet arkadaşlar, Gürcistan iPlus mağazasına geldik. E, fiyatları inceleyeceğiz. Bir bakalım, burada da eSIM var dediler. eSIM mi, fiziki sim mi? E, göz atalım. Buyur Mustafa, şöyle bir, bir istersen çek burayı.
Telefonlar bu şekilde.
Okay.
Fiyat listesi de bu şekilde.
Kendini de çek, kendini de çek. Merhaba. Ee, çek böyle.
Fiyat listesi bu şekilde alırsınız zaten.
Arkadaşlar burada da eSIM varmış. Fiziki sim yok. E, dolayısıyla şimdi fiyat listesini de sizlerle paylaştık. Ee, Burada şimdi lira cinsinden baktığın zaman beş bin dokuz yüz yirmi dokuz lira demiş on yedi Pro Max'e. Ama e, mavi modeli için, doğru mu?
Evet.
Mavi modeli için bakalım ne kadar yapıyor.
Ama biraz önceki baktığımız yerde eSIM olduğu için daha ucuzdu.
Ee, evet, evet Mustafa, ama takipçimize bir şey alacaksak güzel alalım. Bu da şimdi şöyle seksen sekiz bin T L'ye denk geliyor.
Aynen öyle.
Ama tabii tax free'sini kapıda alıyorsun.
Yani sekiz bin T L kapıda alıyorsun.
Ee, evet.
Onu da alırız. Onu da bir takipçimize hediye ederiz. Dyson modelleri de var.
Onlara bak, onlara bak.
Şöyle iPad'ler falan var. Burada da çok uygun. Burada da tax free alıyorsun. Tax free muhabbetine.
Evet.
Güzel uygun bir alışveriş oluyor.
Ee, ekstra.
Bakalım buradan mı alacağız? Bakalım öbür A V M'den mi alacağız?
Evet, evet. Ee, burada da eSIM olduğu için buradan da alamayabiliriz.
Bu iPlus çünkü buranın garantili yeri. Değil mi?
Garantili yere.
Garantili yeri olduğu için buradan almayı planlıyoruz.
Ee, farklı bir iPlus mağazasında, Batum'un merkezinde olan yerde varmış. Doğru mu söylediler?
Evet. Oraya da girebiliriz.
Evet. Oraya gidebiliriz. Bir de e, yüz Ne lira?
Gel yüz gel liraya.
yüz gel e, herhalde hediye kartı veriyorlarmış. O da çok iyi.
Yani hediye kart.
O da onu da çok sevdim. Aşırı beğendim.
Onu da kullanırız. Onu da başka bir hediye de alırız.
Mükemmel, mükemmel olur. Ee, bir bakalım o zaman hız kesmeden.
Ya biz hiç o zaman uzatmadan, lafımızı yapmadan oraya da bakalım, buraya da bakalım.
Ee,
Hangisini alacağımızı son kararımızı verelim.
anlaştık, anlaştık. O zaman öyle yapıyoruz.
Aralara zaten bakalım bir yere girersek onları da çekeriz.
Hadi gidelim. Gel. Konuş.
Burada eSIM muhabbeti varmış. Şimdi eSIM almayacağız. O yüzden buradan almayı karar vermedik. dört bin üç yüz doksan dokuz lira. Hiç gerek yok buradan almaya. Hiç gerek yok. İyisini alalım, güzelini alalım. Fiyat karşılaştırması da yapacağız. Bir sonraki yere geçelim o zaman hiç bekletmeden.
Evet, evet, evet. Geldik telefon kıyaslamaları yaparken e, buradan almayalım mı diyorsun?
Buradan almayalım. Ablamız da burada.
eSIM çünkü.
O da Trabzon'dan gelmiş.
Ablamız da evet Türkiye'den Trabzon'dan gelmiş. Ayağının tozuyla gelmiş. Hoş geldin. Ee, ne diyorsun abla? Gürcistan'da takipçi, iki takipçimize özel çekiliş düşünüyoruz. Hep kurgu diyorlar. Sence kurgu muymuş değil miymiş?
Değil. Kesinlikle değil.
Alıyoruz.
Alıyoruz, alıyoruz.
Alıyoruz. Geri.
Alıyorlar.
<laughs>
Evet arkadaşlar o zaman bir sonraki e, A V M için ya da artık mağaza için değil mi?
Bizzat şahitiz.
Evet. Orada görüşürüz o zaman.
Bir tık daha görüşürüz. Beklemede kalın.
Hadi bakalım. Anlık olarak şu anda bir markete girdik ve burası e, teknolojik ürünler satıyor.
Carrefour, Carrefour.
Buradan almayacağız ama zaten Honor ve e, Samsung'un şeylerini gösteriyor.
Ee, ama burada da yine de var mıymış?
Aa, iPhone da varmış. iPhone da varmış. iPhone on altı satılıyor ama onlardan da almayız. Ya Discovery falan onlar e, o ürünler satılıyor.
Ee,
Samsung'un ürünleri. Genelde bunlar alınmaz.
ama genelde Türkiye'ye, yani buradaki telefonlar Türkiye fiyatla oranla yani yüzde elli indirimli alabiliyorsunuz diye söyleyebiliriz.
Biz garantili alalım. Ama burası çok güvenilir olmadığı için biz buradan almamaya karar verdik.
Çayları da güzelmiş bu arada.
<laughs> Ne çay içiyorsun?
Böğürtlen çayı.
Bakayım.
Gerçekten güzel.
Vay güzel, hadi bakalım.
Güzel çayı. Ee, bir de şunu detayı da atlamadan geçemeyeceğim. Restoranlara oturduğunuzda burada arkadaşlar domuz eti ağırlıklı ürünler satıldığı için kesinlikle yani tercihiniz domuz eti olmadansa, Müslümansanız eğer bu konuları atlamayın. Dikkat edin.
Doğru söylüyorsun. Helal olsun. Bilgilendirici oldu. Yemek molası verelim dedik. Şöyle dünyanın en iyi üçüncü McDonald's'ına geldik.
Yorulduk abi. En iyi.
Bir yemek yiyelim dedik.
Bakalım söylenildiği kadar var mıymış hamburgerleri?
Bakalım nasılmış. Aynen öyle. Harbiden bakacağız. Güzel mi değil mi diye. Çok güzel botanik bahçesi varmış buranın. Değil mi?
Evet evet evet. Botanik bahçesinde şöyle bir gösterelim sizlerle. Abi çok iyi.
Şöyle bir geniş açı yap. İçeriği de göstereceğiz. İçerisi çekeceğiz.
İçeriği de göster. Kaç katlıydı demişlerdi burası?
Burası üç katlı ama botanik bahçesi var.
üç katlı. üç katlı.
Orada bir yemek yiyeceğiz. Orayı bir gösteririz.
Şurada da bir Ferrari var.
Sonra
Arkadaşlar şu Ferrari'nin güzelliğine bakar mısınız? Zoom.
telefonumuzu alalım. Gidip telefonumuzu alalım. Şöyle bir zoom yapalım Ferrari'ye.
Araçlar da uygun burada.
Araçlar çok uygun. Araçlar çok uygun çünkü vergi çok az.
Araçlar çok uygun.
Biz çok acıktık.
Vergi az, doğru.
Hadi geçelim içeri geçelim.
Hadi geçelim, çok bekletmeyelim. Konudan konuya atlıyoruz yoksa.
<laughs> Telefon konusunu unutmayalım.
<laughs> Hemen atla. Hadi bakalım. Yemek molasından sonra telefon sizlerle.
Arkadaşlar yemeklerimiz geldi. Yemeğimizi yiyeceğiz.
Merhaba arkadaşlar.
Biz çok acıkmışız.
Abi çok acıktık. Gez gez bitmiyor. Gürcistan'da birbirinden farklı mağazalar eşliğinde en sonunda oturalım artık bir yemek yiyelim dedik değil mi?
<laughs> Yemeğimizi yiyelim. Şöyle bir manzara eşliğinde şöyle size göstereyim. Şöyle bir manzara.
Dur hamburgerden bir ısırık alayım.
Al bakalım hadi ısırını.
Abi sizler için bir hamburgerden kutu açılışı yapıyoruz şu an.
<laughs> Hadi hadi.
Birazdan da iPhone kutu açılışını sizler <laughs> için, değil mi?
Aha.
Ha. <laughs> Doydum.
iPhone mu oğlum bu? <laughs> Hamburger. Nasıl? Oh.
Abi felaket, çok iyi.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik geldik.
Karnımız doydu. Sonunda bir yer bulduk, bir mağaza bulduk.
Aynen öyle, bir haber aldık. Burada varmış. Şimdi içeri beraber geçelim o zaman hiç bekletmeden.
on yedi Pro Max. Bakalım.
Hadi geçelim. İç ittirmemiz gerekiyormuş.
Gir abi, gir, telefonları çek.
Şöyle girdik içeri.
Çek çek çek, telefonları çek.
Merhabalar.
Merhaba. <clears throat>
Bakalım şöyle. Evet arkadaşlar, yoğun bir talep var zaten burada. Geldik, telefonları inceliyoruz. Bu on yedi şu anda ama biz on yedi almayacağız. Paraya kıyacağız. on yedi Pro Max alacağız. on yedi Pro Max'lere bakacağız. on yedi Pro Max'ler de şurada zaten. Ne kadar olduğunu söyleyelim. Şurada fiyat listesi var. on yedi Pro Max. bir terabayt bir tane alacağız. Bir de senin sürprizi şimdiden söyleyelim mi?
Nasıl?
Şimdiden söyleyelim mi senin sürprizi?
Onu yok şimdi söyleme. Onu söyleme, sona sakladım.
İyi hadi sona saklayalım o zaman.
Ee, sen on yedi Pro Max alıyorsun abi, değil mi?
Videonun devamını kesinlikle dikkatli bir şekilde izleyin. on yedi Pro Max bir terabayt alıyorum ben.
Tamam.
altı bin altmış doksan dokuz lira. Ne kadar olduğunu bize kalsın. Biliyorsun para söylenmez, öyle şey olmaz.
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. O zaman geç hemen geç.
Telefonlar şurada zaten.
Al telefonu.
Şuradan alacağız telefonumuzu. Şimdi birazdan ilgili arkadaş verecek. Ve benim şöyle küçük sürprizlerim de olacak şöyle. Şurada pasaportumuzu çekme. Şurada bir tane iPad ve kadınlara özel de şöyle bir Dyson. Bir güzellik yapacağız.
Evet.
Bugün bizdeyiz abi. Yapacak bir şey yok.
Harikasın, harikasın.
Senin ne sürprizin olacak? Ben onu çok merak ediyorum.
Dur.
Ahmet sen ne yaptın?
Arkadaşlar merakla beklenen sürprize açıklıyorum. Şöyle, evet, takipçilerimiz için on yedi değil abi, çünkü takipçilerimiz iPhone on yediden daha kıymetli. Onlar için şöyle hemen açıklayayım.
Sen de mi?
Lansman rengi turuncu iPhone on yedi Pro Max ve kutusu, faturası hepsiyle birlikte aldım abi.
Yaptın yapacağını.
Artık dayanamadım Mustafa. Yani sen alınca dedim ki ben de almalıyım. Çünkü uzun süredir binlerce mesaj birikti, biliyor musun? Abi telefon, abi telefon, on yedi Pro Max, araba, ev vesaire vesaire dedim artık yeter. Birini al, artık alalım, birini mutlu edelim. Siz güzel takipçilerimiz için aldım.
Şöyle kutusu kapalı kutu zaten.
Kapalı kutu. Şöyle bakabilirsiniz.
Şöyle kapalı kutu. Tamam.
Herkese bol şans.
Hadi bakalım. Devamında gideceğiz. Ne yapacağız? Alacağız dışarıda, o zaman sonunu şey yaparız değil mi?
Dur. Ha onu da mı?
Bitiririz.
Ha, devamında şöyle arkadaşlar. Videoyu izliyorsunuz.
Evet.
Beğeniyorsunuz.
Tamam dur, videoyu alıp bitiririm çıkarken dur ya Ahmet. Çok hızlı söylüyorsun ama takipçilerimize.
Tamam tamam abi, tamam abi.
Videonun sonunda dışarıda artık konuşuruz.
<laughs> Ben altta kalır mıyım hiç? Ben de dayanamadım. Bir takipçimize de iPhone on yedi Pro Max ben hediye ediyorum.
O zaman canlarım benim, bu videoyu beğenip en çok yorum atıp bizi takip eden şanslı kişilere iPhone on yedi Pro Max hediye ediyoruz.
iPhone on yedi Pro Max hediye ediyoruz.
Herkese bol şans.
Şans.